Uzun bir yolun sonunda böyle bir haber aldığımız için ikimiz de çok heyecanlanmıştık. Bir anda böyle bütün duygularım iç içe geçmişti. Şimdi ağlayacağım.
Ben çok heyecanlandım. Çünkü daha önce hiç deneyimlemediğim bir e, tecrübe, bir dönem başlıyordu benim için. Ama bunu düşünüp kaygılanmak yerine akışa bırakmayı söz verdim ve her anın tadını çıkaracağıma dair.
Evet, kesinlikle.
Öyle de yapıyorum ve çok mutluyum.
Emzirmeyi bırakmak, uykusuzluk, yardımsızlık ama Allah'tan eşim de eşim.
Evet. Evet.
Yani o olmasaydı gerçekten çok zor bir süreçti.
Benim için kesinlikle yeni doğan uyku. Yani o uyku iki saatte bir beslenme için kalkma durumu inanılmaz zorlayıcı. Çünkü bu zamana kadar hep deliksiz böyle on saat uyuduktan sonra sadece iki saat uyuyabiliyorsunuz. Bu biraz göz korkutuyor ama zamanla alışıyorsunuz.
Temiz içerikli olduğu için ben geleneksel markalara, eskiden beri gördüğüm, gözümün aşina olduğu, annemin de onayladığı bütün markalara daha bir sempati besliyorum.
Kesinlikle. Ben açıkçası Sebamed'le büyüdüm. Çocuklarımın da Sebamed'le büyümesini istiyorum. Yani özellikle Kuzey zaman çok araştırmıştım. Denizde araştırmama gerek yoktu zaten, evde stok stok duruyordu ürünler.
Ve artık bir deneyimin oluyor.
Evet, bir deneyimim vardı. Yarın öbür gün üçüncü çocuğum olursa <laughs> Hakan grubu terk etti. <laughs> Tamamen şaka.
Bence değil.
<laughs> Ama kullanacağım ürünler kesinlikle belli. Dakikaları geçmeyen dakikaları sayarken geçen yılların hızı sizi çok şaşırtacak. O yüzden birazcık sabır ve geçeceğine inanın, her şey çok güzel olacak.
Sizi eninde sonunda ölçen ve sizin ne kadar iyi bir anne olduğunuzu değerlendiren, o karşınızda gözünüzün içine bakan küçücük bir kalp ve onlar için sadece yanlarında olmanız yeterli oluyor.
Evet.
Bazen bir süper güç istiyorum. O süper güç gelsin, benim annelik sıfatımı durdursun ve ben böyle bir gün anne değilmişim gibi sorumsuzca ve kendi başıma yaşayayım.
Anne olmadan önceki dönemi, o dönemi tekrar bir doya doya yaşamak isterdim.
O sorumsuzluk.
Mesela sabahlamak.